Dikkat! üç yüz yetmiş bir hakemin bahis hesabı var. yüz elli ikisi aktif olarak bahis oynuyor. Bu operasyon Galatasaray'ın aldığı şampiyonlukların araştırılması ve iptal edilmesine kadar götürülmeyecekse bu işin içinde başka bir iş var demektir. Kesinlikle temiz eller gibi bir amaç yoktur. İşte aynı benim tedirginliğim. Ayyuka çıkan hakem skandallarını ve Galatasaray'ın şampiyonluklarını aklama hamlesidir. Hakem skandalı diyordunuz. Alın size hakem operasyonu. Operasyonu da yaptık. Lig artık temiz. Eğer Galatasaray'ın futbolumuza yaptığı organize kötülüğün hesabı sorulmayacaksa bu operasyon yine bu çıkar organizasyonuna hizmet eder. Geçmiş yıllara dönük olmayan bugün de makyajla kurtarmaya çalışan bir operasyon olur. Ayrıca birçok hakemin de bu kişilerin isimlerinin arasında bulunmaması da manidar karşılandı. Korunan hakemler mi var sorusu oldukça seslendirilmeye başlandı. Bir görüşte bunu düşünüyor. Ben de bu görüşü ciddi olarak arkasındayım. Geçelim. Evet.